Anneme yardım edin! Anneme yardım edin, kimse yok mu?
Anne. Anne aç gözünü.
Kimse yok mu?
Anne aç gözünü. Anne.
Solunumu var. Parmak, üç parmağım kanamasına müdahale edelim arkadaşlar. Kapiller geri dolum süresi uzamış. Dedim ya çıkacak. Evet. Sen arkadaşı güvenli alana alalım. Şöyle. Arkadaşı güvenli alana alalım.
Annemi kurtarın!
Solunumu baktım.
Anne!
Verdim. İki saniyenin altında yürüyemiyor. Sarı triyaj kodu veriyorum. Sizi güvenli alana alacağız. Evet.
Yardım eden yok mu?
Evet.
Yardım edin!
Şuradaki arkadaşı da güvenli alana alacağız.
Anneme yardım edin ne olur!
Çekelim.
Bacağım acıyor, lütfen yardım edin.
Ama yaşama imkanı olmayan bir hasta.
Nerede bebeğimi bulun.
Bunu değerlendirmemizde siyah olarak veriyorum. Güvenli alana alalım.
Anne! Anneme yardım edin! Kimse yok mu?
Anne. Bacağım kalkamıyorum, lütfen yardım edin. Kolum acıyor lütfen.
Annem ölüyor, yardım edin!
Yardım et. Gel.
Nabzına bakıyorum. Nabzı var. Beş kurtarıcı soluk veriyorum.
İyi mi bebeğim şu an benim? Gelemiyorum oraya.
Solunumu geldi. Solunumu geldi. Kırmızı triyaj kodu veriyorum.
Buradaki arkadaşlarımıza tabii ki ralli olunca adı yanlış anlaşılmasın, ralli gibi değil, bir eğitim amaçlı bir bilgi paylaşımı e, ve bir tecrübe paylaşımı, paylaşımı şeklinde e, bir güzel bir e, bu hafta hafta için bir etkinlik olsun diye düşündük. E, rallimizde e, şöyle parkurlarımız var. Üç tane parkurda birincisinde hastaya e, eğitim, yani hastayla ilgili hastaya e, gittiği yerde olay yerinde e, hastaya davranış parkuru, hekimin e, veya sağlık çalışanının hastayla ilgili e, nasıl bir yol izleyeceğiyle ilgili bir parkur.
İkinci parkurumuzda hasta taşıma parkuru. Ee, vakanın bulunduğu yerden ambulansa kadar olan süreç, süreçte arkadaşlarımızın e, vakayı nasıl e, taşıyacakları, ne gibi bir süreçten geçecekleri ve bununla ilgili bir eğitim parkuru. Üçüncüsü de e, yine bakanlığımızın eğitimleri sonucunda e, yaptığımız e, ambulansla ilgili e, gerek ambulansların e, olay yerine varış süreleri, gerek varış vardıktan sonra ambulanslarımızın olay yerine tepki sürelerini ölçmek için yaptığımız bir parkur olacak. E, ben buradan tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Çevre illerden de arkadaşlarımız geldi. İyi olan kazansın. Önemli olan kazanmak değil, bir bilgi paylaşımı, bilgi eğitimi şeklinde olsun istiyoruz inşallah.
İçinden, bütün tekerlerin içinden geçmek zorundasınız.
Giriyorum ben.
Hadi sürenin de önemli olduğunu unutmayın.
Şunları çek abi. Tamam. İki kişi taşıyabilirsiniz. İki kişi taşıyabiliriz. O zaman Erhan abi. Geçin abi, geçin. Sen iki kişi taşıyabiliriz. Tamam. Çok kaldırma. Arkaya kaldırma. Sen kaldırma.
Olur olur olur.
Sen kaldırma. Yavaş. Göbek kaldırma. Tamam. Kaldırma. Az indirin. Tamam. İki.
Biraz yavaş.
Üç. Yavaş.
Bir tık indirin.
Tamam. İyi mi?
Güzel. Yavaş. Biraz daha yavaş.
İniyorum.
Biraz daha yavaş.
Devam et.
Tamam. Devam.
Az daha.
Alttan geçin. Tahta yeri de indirebilirsiniz.
Ekiple
İstediğiniz şekilde. İçeriden geç.
Ben geç.
İçeriden geçin de nasıl geçerse hop tutmak yok.
Hafif kaldır. Hafif. Dalgalanmasına izin verme. Hafif kaldır. Kaldır artık. Yavaş. Çekme. Şimdi gel. Gel abi, yapacak bir şey yok. Sağ sol sağ şey yap. Hocam. Yavaş.
Tamam mı?
Çek.
Bir dakika. Hafif kaldır.
İndir.
Tamam.
Çok iyi.